Git evladım. Yıllarca ben oğulsuz kalırım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalarım. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol ya şehit.
İçim sızlar, ben sana ağlarım oğlum, oğlum. Gülüm solar, ben sana yanarım oğlum. Feryadımı duyan analar ağlasın, dağ gibi aslanımı elde bıraktım. Eyvahıma, yıkılan umutlarıma, oğluma almadım.
Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı.
Sevmeye kıymadım, yürek sızım şimdi omuzlarımda melekler ağlasın. Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım, yürek sızım, sana şehit diyorlar, olsun alışırım.